Bu video, insanlarla birlikte yaşayan ve Müslümanlara musallat olan amir cinlerinin bir ibadet bozma girişiminin hikayesini anlatmaktadır. Şimdi oruç ibadetini yerine getirirken amir cinlerinin musallatına maruz kalan Ümit K'nin başından geçen yaşanmış bir olaya tanıklık ediyoruz. Yer, Denizli, Akbaş Köyü. Ümit K, otuz sekiz yaşında. Akbaş Köy Camii'nin müezzini. Burada zaman yavaş geçer. Bizim gibi inançlı insanlar da zamanını ibadete ve Allah'a adarlar. Başka bir şeye de ihtiyacımız yok zaten diyerek sözlerine başlıyor. Yıl iki bin on yedi. Ramazan ayını tamamlamış, orucumu tutmuştum. Bayramın ardından kırk birler orucunu tamamlamak için önce Şevval ayında altı gün, sonrasında gelen Zilkade ayında da beş gün oruç tutacaktım. Bu benim çocukluğumdan beri yerine getirdiğim ibadetlerden biridir. kırk birler orucunu çok önemserim ve her yıl tamamlarım Allah'ın izniyle. O yılda bu ibadete baş koymuştum. Şevval ayında üçer gün arayla orucumu tutup dualar ediyordum. Her zamankinden farklı olarak üzerimde bir ağırlık vardı ve sürekli başım ağrıyordu. Eskiden hiç böyle olmazdım. Herhalde yaşım ilerledikçe bünyem zayıf düşmeye başladı diye düşündüm. Oruç tuttuğum günler gözümü açacak halim olmuyor, başım çatlayacak gibi ağrıyordu. Pek ilaç kullanan bir insan değilim. O nedenle orucumu açtıktan sonra Yasemin çayı içiyordum ama nafile. Ağrım bir türlü geçmiyordu. Güç bela Şevval ayındaki oruçlarımı tamamladım. Oruç tutmadığım günlerde ağrım sızım olmuyordu ama yine de ne zaman namaz kılmaya, dua etmeye niyetlensem üzerime bir kırgınlık çöküyordu. Kendi kendime telkinlerde bulunuyordum. Bu da bir imtihan. Sakın kendini koyverme diyordum. Zilkade ayı geldiğinde kırk birler orucumu tamamlamak için beş gün daha oruç tutmam gerekiyordu. İlk gün niyetlenmeye namzettiğim sırada öylesine hastalanmıştım ki sanki bütün vücudum dökülüyordu. Ağrıdan kırılıyordum resmen.
Niyetimi ertelemem gerek diye düşündüm. Sağlığın el vermediği zamanlarda bedeni ibadete zorlamak dinimizce hoş karşılanan bir şey değildi nihayetinde. Yarına düzelirim belki diye düşünerek ibadetimi erteledim. O an vücudumdaki tüm ağrılar geçmişti. Hem de birdenbire. Bu işte bir iş var diyerek İmam Efendi'nin yanına gittim. Vaziyeti anlattım. İmam Efendi, kendine dikkat et. Her işine besmeleyle başla. Aklıma bir şey geliyor ama umarım değildir diyerek beni gönderdi. Kafam karışmıştı. Bana düşündüklerini anlatmasını söyledim ama henüz telaşa mahal yok dedi ve başka bir şey de söylemedi. Aradan iki gün geçmişti ki yeniden orucumu tutmaya niyetlendim. Geceleyin tam niyet etmeye hazırlandığım sırada kapı çaldı. Hayırdır inşallah diyerek gidip kapıyı açtım. Kimse yoktu. Herhalde bana öyle geldi diye düşünerek tekrar içeri dönmüştüm ki kapı tekrar çalındı. Gittim, baktım, yine kimse yoktu. Dışarı çıktım, bahçeye baktım. Etrafı detaylıca gezdim. Kimsecikler yoktu. Eve dönüp niyet etmeye meylettiğim sırada evdeki tüm kapı ve pencereler sertçe açılıp kapanmaya başladı. Neye uğradığımı şaşırmıştım. Kas katı kesilip olduğum yerde öylece kala kalmıştım. Korkudan ne yapacağımı bilemiyordum. İçimden dualar okuyor, Allah'ın beni koruması için yalvarıyordum. Bir müddet sonra gürültüler kesildi. Ama ben bütün gece gözlerimi kapatamamıştım. Sabahı zor ettim. Ertesi gün caminin kütüphanesinde biraz araştırma yaptım, kitaplar okudum. Araştırmam esnasında dikkat çekici bilgilere rastlayamamıştım. Ancak ne zaman namaz kılmak istesem içimi bir isteksizlik kaplıyor, ne zaman oruç tutmaya niyetlensem türlü türlü olaylar yaşıyordum. Biraz düşündüm. Tam bir imanla bu işi nihayete erdirmem gerekiyordu. O gün oruçlarımı tamamlamaya ve namazlarımı daha bir inançla kılmaya karar vermiştim. Akşam vakti geldiğinde namazımı kılıp bir müddet uzandım. Uykuya dalmışım. Bir müddet sonra kabuslar görerek uyandım. Abdestimi tazelemek için banyoya gittiğimde karşımda aniden bir adam gördüm. Bir anlık korkuyla "Kimsin sen?" diye bağırdım. Arkası dönük olan adam yavaşça önünü döndü. Rahmetli babamdı bu. Kafasında takke, elinde tesbih öylece bana bakıyordu. Şaşkınlıktan hiçbir şey diyememiştim.
Birkaç saniye sonra elindeki tesbihin ipi koptu ve tesbihi oluşturan boncuklar yerlere saçılmaya başladı. Eğilip toplamaya çalıştığım sırada ise boncuklar siyah, iri böceklere dönüşmeye başladı. Babam ürkütücü kahkahalar atarak bana gülüyordu. Başımı kaldırdım ve "Baba, ne yapıyorsun?" dedim. O anda babam ortadan kayboldu. Korkudan dilim tutulmuştu. Hemen evden çıkarak İmam Efendi'nin yanına gittim. Gördüklerimi, yaşadıklarımı bir bir anlattım. O da bana, vakti geldiğinde bu olanların açıklamasını sana yapacağım. Ne yaşarsan yaşa ama ibadetini mutlaka tamamla diye buyurdu. İmam Efendi'yi dinledikten sonra korkum silinmişti. Eve gittim ve niyet ederek orucuma başladım. Takip eden günlerde hiçbir sorun yaşamamıştım. Ancak son oruç günüm öylesine sıkıntılıydı ki başımdan geçenlere ben bile hala inanamıyorum. Kırk birler orucumun son günüydü. İbadetimi tamamlamak için son niyetimi etmiştim. Anında başıma tarifsiz bir ağrı girmişti. O kadar çok ağrıyordu ki kafamı duvarlara vurmak istiyordum. Birkaç saat sonra evin içinde onlarca kedi görünmeye başladı. Nereden geldiklerini bir türlü anlayamadığım bu kediler miyavlayarak evin içinde geziniyorlardı. Başım o kadar ağrıyordu ki seslerine tahammül edemiyordum. Sonra kedilerden bazıları insan silüetine bürünüp yanımdan geçiyorlar, geçerken de tuhaf hareketler yapıp beni korkutmaya çalışıyorlardı. Bense başımın ağrısını aldırmadan sürekli dualar ediyordum. Bu böyle saatlerce devam etti. Gecenin ilerleyen saatlerinde pencereler açılıp kapanmaya, camlar patlamaya başlamıştı. Evin içindeki kediler ve insan silüetleri çoğalıyor, gürültüler her geçen dakika daha da artıyordu. Başımın ağrısı öylesine artmıştı ki delirmek üzereydim. Ağrıdan uyuşmuştum. Hareket edemiyordum. Uykuyla uyanıklık arası bir haldeydim. Dualar etmeye devam ediyordum. Saatler geçtikçe silüetler şekil değiştiriyordu. Güzel güzel kadınlar önüme lezzetli yemekler servis ediyordu. Bazıları da beni zinaya davet ediyordu. Orucumu bozmak için her şeyi yapıyorlardı.
İnatla ve sabırla bu tahriklere dayanıyordum ama ben dayandıkça hem başımın ağrısı daha da artıyor hem de silüetler daha da öfkeleniyordu. Sabah ezanının okunmasına az kalmıştı ki bana saldırmaya ve vurmaya başladılar. Bir görünüp bir kayboluyorlardı. Nereden geldiklerini göremediğim için kendimi müdafaa edemiyordum. Kahkahaları ve bağırışları bitmek tükenmek bilmiyordu. Evin bir köşesine sinmiş, öylece kalmıştım. Gün aydınlandıktan sonra koşarak camiye gittim. Camide pek az kişi vardı. İmam Efendi'ye baktım ama yoktu. Henüz camiye gelmemişti. Belli ki evindeydi. Hızlıca İmam Efendi'nin camideki odasına kendimi attım ve kapıyı kilitledim. Çok korkuyordum. Bir süre sonra da orada uykuya dalmışım. Öğleden sonra kapının çalmasıyla sıçrayarak uyandım. Gelen İmam Efendi'ydi. Beni hiçbir yerde bulamayınca evime gitmiş. Kırık cam ve pencereleri görünce durumu anlamış ve yanımda olmak için beni aramaya başlamış. Yanıma oturdu, beni sakinleştirdi. Olanları anlattım. Akşam ezanına kadar orada sohbet ettik ve sonrasında da ben orucumu açtım. İçimdeki sıkıntı dağılmış, üzerimdeki ağırlık kaybolmuştu. Başımın ağrısı da geçmişti. İmam Efendi'ye dönerek bu yaşadıklarımın manasını sordum. Bana ibadetimi tamamladığımı ve artık bana anlatması gerektiğini söyleyerek söze girdi. Amir cinleri aramızda yaşarlar ve mümin kimselere musallat olurlarmış. İnananları ibadetlerinden vazgeçirmek ve hak yolundan uzaklaştırmak için korkutur ve caydırırlarmış. Her inançlı Müslüman bir gün bu sınava tabi tutulur diyerek ibadetimi bozmadığım için beni tebrik etti. Aradan yıllar geçti. Ben yine her sene kırk birler orucumu tamamlıyorum. O sene yaşadıklarım gibi bir şey bir daha hiç yaşamadım ama ne zaman oruç tutsam o korku dolu günler geliyor aklıma diyerek sözlerine son veriyor Ümit K. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.